Milli Savunma Bakanlığı tedarik içeriğinde yer alan 20 adet yeni Eurofighter Typhoon uçağı, uçaklara ait görev ekipmanları ve muhtelif çeşit ve miktarda mühimmatlar için proje bedeli yaklaşık 5,4 milyar İngiliz sterlinidir açıklamasında bulundu. Milli Savunma Bakanlığı haftalık basın bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Milli Savunma Bakanlığı Şehit Gazeteci Hasan Tahsin basın bilgilendirme salonunda gerçekleştirilen basın bilgilendirme toplantısında konuşan Milli Savunma Bakanlığı Basın Halkla İlişkiler Müşaviri ve Bakanlık Sözcüsü Tuğamiral Zeki Aktürk gündeme dair son gelişmeleri aktardı.
Kıymetli basın mensupları, Milli Savunma Bakanlığı Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısına hoş geldiniz. Öncelikle asil milletimizin ya istiklal ya ölüm parolasıyla verdiği destansı mücadelesinin Cumhuriyet ile taçlandırılışının, egemenliğin kayıtsız şartsız kendisine ait olduğunu tüm dünyaya ilan edişinin 102. yıl dönümünü bir kez daha kutluyor. Bu vesileyle başta Cumhuriyetimizin kurucusu ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Milli Savunma Bakanlığı olarak törenler, gösteri uçuşları, liman ziyaretleri ve bando konserleri gibi yurt içinde ve dışında birçok anlamlı ve özel etkinlikle kutladığımız 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızın coşkusuna ortak olan tüm vatandaşlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Ayrıca Cumhuriyet Bayramı münasebetiyle Anıtkabir'i ziyaret eden 1.125.311 vatandaşımıza ve yoğunluk nedeniyle ziyaret gerçekleştiremeyen tüm halkımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin milletimizin huzuru ve devletimizin bekası için ülkemize yönelik risk ve tehdit unsurlarıyla mücadelesi kapsamında son bir hafta içerisinde 7 PKK'lı terörist daha teslim olmuş, sınırlarımızda ve ötesinde arazi arama tarama, mağara, sığınak, barınak ile mayın ve el yapımı patlayıcı tespit ve imha çalışmalarına devam edilmiş, Tel Rıfat ve Menbiç'te imha edilen 6 kilometre tünel ile birlikte Suriye harekat alanlarında imha edilen tünel uzunluğu 708 kilometre olmuştur. Hudutlarda alınan etkin güvenlik tedbirleri sayesinde hafta boyunca sınırlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 3'ü terör örgütü mensubu olmak üzere 181 şahıs yakalanmış, 881 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylelikle 1 Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 8205, hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da 55.600 olmuştur. Ayrıca keşif, gözetleme ve devriye faaliyetlerini aralıksız sürdüren hudut birliklerimiz tarafından gerçekleştirilen arama tarama faaliyetlerinde Van hudut hattında 123 kilogram uyuşturucu madde ile Hakkari hudut hattında 36 kilogram sarma altın ele geçirilmiştir. Farklı coğrafyalarda üstlendiği görevleri başarıyla yerine getiren Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, bölgesel ve küresel güvenlik, barış ve istikrara önemli katkılar sunmaya devam etmektedir. Milli Savunma Üniversitemizin Kara, Deniz ve Hava Harp Okulları ile Astsubay Meslek Yüksekokullarında dost ve müttefik unsurların askeri kabiliyetlerinin geliştirilmesi, bölgesel güvenlik ve istikrara katkı sağlanması amacıyla 29 ülkeden 696 Harp Okulu ve 241 Astsubay Meslek Yüksekokulu öğrencisi eğitim görmektedir. Suriye'nin savunma ve güvenlik kapasitesinin artırılması yönelik olarak sürdürülen yakın işbirliği çerçevesinde imzalanan Ortak Eğitim ve Danışmanlık Mutabakat Muhtırası kapsamında 49 Suriyeli öğrencinin harp okullarımızda yarın eğitime başlaması planlanmaktadır. Diğer yandan Türkiye ile Yunanistan heyetleri arasında güven artırıcı önlemler toplantılarının 2025 yılı ikinci turu 23 Ekim'de İzmir'de gerçekleştirilmiştir. Toplantıda 2025 yılı boyunca daha önce mutabık kalınan güven artırıcı önlemler faaliyetleri gözden geçirilmiş, 2026 yılı uygulama planı ele alınmıştır. Ayrıca Türkiye-Yunanistan Güven Artırıcı Önlemler 2025 yılı uygulama planı kapsamında iki ülke harp okulları arasında karma voleybol müsabakası 3-5 Kasım tarihleri arasında Kara Harp Okulumuz ev sahipliğinde düzenlenecektir. Öte yandan İsrail'in Gazze şeridine yönelik gerçekleştirdiği saldırılar ateşkesi açık biçimde ihlal etmektedir. Gazze'de barışın tesisine yönelik sağlanan ateşkes anlaşmasının tam olarak uygulanması, İsrail'in anlaşmaya tümüyle uyması, bölgemizde huzur ve güvenliğin en kısa zamanda yeniden sağlanması için elzemdir. Ateşkes anlaşmasının mimarlarından biri olan ülkemiz, bölgede adil, kalıcı, kapsamlı bir barışın sağlanmasına ve Gazze'de bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da barışın tesisine katkıda bulunmaya hazırdır. Kıymetli basın mensupları, 21-23 Ekim tarihleri arasında Sayın Cumhurbaşkanımızın Körfez turuna refakat eden ve 23 Ekim'de Ummanlı mevkidaşıyla askeri işbirliği mutabakat muhtırasını imzalayan Sayın Bakanımız, 27 Ekim'de Sayın Cumhurbaşkanımızın davetlisi olarak ülkemize gelen Birleşik Krallık Başbakanı ve beraberindeki heyetin TUSAŞ tesislerini ziyaretine ve Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirdiği görüşmeye refakat etmiştir. 28 Ekim'de Katar Savunma Bakanı ile makamında ikili görüşme gerçekleştiren Sayın Bakanımız, ardından komuta kademesi ile birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle gerçekleştirilen BMC Ankara Tank ve Yeni Nesil Araçlar Üretim Tesisi açılışı ve ilk yeni Altay tankları teslimat törenine iştirak etmiş. 29 Ekim'de Sayın Cumhurbaşkanımız ve Devlet Erkanı ile birlikte Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Anıtkabir'de gerçekleştirilen törene ve Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki tebrikata katılmıştır. Sayın Kara Kuvvetleri Komutanımız, resmi davetlisi olarak ülkemize gelen Brezilya Kara Kuvvetleri Komutanı'nı 27 Ekim'de makamında ağırlamıştır. 25-26 Ekim'de Katar'a ziyaret gerçekleştiren Milli Savunma Bakan Yardımcımız Sayın Musa Heybet ve beraberindeki heyet, Katar Savunma Bakanı ile görüşmüş, Katar Türk Birleşik Müşterek Kuvvet Komutanlığımız ve Büyükelçiliğimizi ziyaret etmiş, ayrıca Asfat Anonim Şirketi heyeti ile Katar Barzan Holding tesislerine ziyarette bulunmuştur. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ulusal ve uluslararası eğitim tatbikat faaliyetlerini de başarıyla sürdürmektedir. Çeşitli birlik ve unsurlarımızın katılımıyla icra edilen Hava Savunma Komuta Kontrol, Kars'taki Sonsuzluk Barışı Destekleme Harekatı, Ürdün'deki The Safe Gulf Deniz Güvenliği, Danimarka'daki NATO Steadfast Noon ile Norveç, İtalya ve ülkemizde müşterek komutanlıklarda gerçekleştirilen Steadfast Duel On Guard tatbikatları başarıyla icra edilmiştir. Ayrıca Polonya'da Capable Deployer Lojistik Tatbikatı bugün tamamlanacak. 24 Ekim'de başlayan Seçkin Gözlemci Günü Sayın Genelkurmay Başkanımızın katılımıyla Çanakkale'de bugün icra edilen Nusret 2025 Davet Tatbikatı ile 27 Ekim'de Estonya'da başlayan Bolt Adra Tatbikatı yarın sona erecektir. Nusret 2025 Davet Tatbikatı'nın Seçkin Gözlemci Günü'ne 26 ülkeden 74 katılımcı ile birlikte NATO Deniz Araştırma ve Deney Merkezi personeli de iştirak etmektedir. 27 Ekim 6 Kasım tarihleri arasında Denizli'de Ferdi Seferberlik Eğitimi, 28-30 Ekim tarih aralığında Singapur'da Coordinated Response İnsani Yardım, Birleşik Arap Emirlikleri'nde 20 Ekim 13 Kasım tarihleri arasında İleri Taktik Liderlik Kursu ile 27 Ekim 14 Kasım tarihleri arasında Falcon Strike tatbikatları devam etmektedir. 2-9 Kasım tarih aralığında Özbekistan'da Türkiye-Özbekistan Bilgisayar Destekli Komuta Yeri, 3-14 Kasım tarihleri arasında Birleşik Krallık'ta Dynamic Master ile Çanakkale'de Yıldırım Seferberlik 2025 tatbikatlarının icra edilmesi planlanmaktadır. 30 Ekim 1 Kasım tarihleri arasında NATO Daim Mayın Karşı Tedbirleri Görev Grubu 2 görevi kapsamında İtalya Deniz Kuvvetleri unsuru Town de Revel ve Crotone, İspanya Deniz Kuvvetleri'ne ait Sella ve Yunanistan Deniz Kuvvetleri unsuru Evropa gemileri Çanakkale'ye, Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Lissus gemisi tarafından 25-30 Ekim tarihleri arasında İzmir'e, TCG Giresun tarafından Mısır ile diplomatik ilişkilerimizin tesisinin 100. yılı kapsamında 27-30 Ekim tarihleri arasında İskenderiye, Mısır'a, Romanya Deniz Kuvvetleri Unsuru Dimitrescu tarafından ise 30 Ekim 2 Kasım tarihleri arasında Erdek Balıkesir'e liman ziyaretleri yapılmaktadır. TCG Akçakoca tarafından Mayın Karşı Tedbirleri Karadeniz Görev Grubu görevi kapsamında 1-4 Kasım tarihleri arasında Suda Yunanistan'a liman ziyareti gerçekleştirilmesi planlanmaktadır. Birleşmiş Milletler Lübnan Geçici Görev Kuvveti görevi kapsamında 1-6 Kasım tarihleri arasında Bangladeş Deniz Kuvvetleri Unsuru Sangram tarafından Mersin'e liman ziyareti yapılacaktır. NATO güvence tedbirleri kapsamında havadan ihbar kontrol uçağımız tarafından yarın Romanya hava sahasında görev icra edilecektir. 1 Kasım'da Cumhuriyetimizin 102. yılı kutlamaları kapsamında Türk Yıldızları tarafından Çorlu'da gösteri uçuşu yapılacaktır. Öte yandan Kurtuluş Savaşı Müzesi'nde Kurtuluş Savaşı dönemi mefkure kartları temalı özel sergi 29 Ekim 2025, 1 Ocak 2026 tarihleri arasında ziyarete açılmıştır. Kurtuluş Savaşı yıllarında milletimizin ortak ülküsünü ve bağımsızlık idealini yansıtan bu anlamlı sergiye tüm halkımız davetlidir. 25-26 Ekim tarihlerinde Alanya'da icra edilen Olimpik Mesafe Alanya Triatlon Türkiye Kupası finalini birincilikle tamamlayan ve 2025 Türkiye Şampiyonluğu Kupası'nı elde eden Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü Triatlon takımımızı ve dereceye giren sporcularımızı bir kez daha kutluyoruz. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin güçlü, modern ve etkin savunma kapasitesinin yerli ve milli savunma sanayi ürünlerimizde geliştirilmesi çalışmalarına da devam edilmektedir. Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda modernize edilen M60T tankı muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanarak envantere alınmış, Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketimiz çeşitli adet ve çapta silah ve mühimmatın teslimatını tamamlamıştır. Bakanlığımıza bağlı Asfalt ana yükleniciliğinde İstanbul Tersanesi Komutanlığımızda inşa edilen Pakistan Milgem Projesi'nin ikinci gemisi olan Hayber'in atış testleri 23 Ekim'de başarıyla gerçekleştirilmiştir. Personel ve askeri öğrenci alım temin işlemleri kapsamında 14 Ekim'de başlayan 2025 yılı muazzaf subay temini başvuruları 2 Kasım'da, 27 Ekim'de başlayan 2025 yılı muazzaf astsubay temini başvuruları 9 Kasım'da sona erecektir. Bu vesileyle 27 Ekim'de Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde meydana gelen ve çevre illerde de hissedilen depremden etkilenen vatandaşlarımız başta olmak üzere halkımıza bir kez daha geçmiş olsun diliyoruz. Bölgedeki birlik ve kurumlarımızda herhangi bir olumsuzluk tespit edilmemiş olup depremle ilgili yapılacak çalışmalara yönelik ilgili kamu kurum ve kuruluşları ile gerekli koordinasyon sağlanmaktadır. Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ülkemize yönelebilecek her türlü tehdit ve tehlikeye karşı mücadelesini kararlılıkla sürdürmeye, Ülkemizin caydırıcı gücü olarak bağımsızlığımızın, vatanımızın bölünmez bütünlüğüyle milli birlik ve beraberliğimizin güvencesi olmaya devam edecektir.